Hadi Naci hadi. Hadi. Hey Allah'ım ya.
Akılsız başın cezasını çek bakalım Deniz. Küçücük küpeler. Arada bul bakalım. Allah Allah. Ayakkabılarımı unutmuşum.
Aa, hayrola komutanım?
Hiç. Birkaç eşyamı unutmuşum da.
Ha, ayakkabılarınız herhalde.
Evet. Yılbaşı için almıştım. Burada unutmuşum. Güzel değil mi? Aslında ben başka bir şey için gelmiştim. Allah Allah. Aa, neydi?
Şey olabilir mi komutanım? Belki evraklarınızı arıyorsunuzdur.
Aa,
Laptopunuz da burada.
hayır. Tamam ya. Küpelerim. Sağ olun Üsteğmen'im. Onları da yeni aldım. Burada unutmuşum.
Akşama hazırlık var galiba.
Evet. Bu yıl radikal bir değişiklik yapmaya karar verdim. Yılbaşında çok eğleneceğim.
2005'e pek güzel girilememiş galiba komutanım.
Görevdeydim. Nasıl girdiysem öyle geçti yani. O yüzden kararlıyım. Bu yıl bambaşka olacak.
Küpelerinizi bulursanız tabii.
<laughs> Evet küpeler. Ya ben böyle hazırlıklara pek alışkın değilim. Bayağı yorucu oluyormuş. Siz ne yapıyorsunuz bu akşam Üsteğmen'im?
Bilemiyorum komutanım. Yani saat daha erken. Henüz nöbetim de bitmedi.
Bir planın yok yani.
Yok vallahi komutanım. Neyse size kolay gelsin. Benim birkaç işim var.
Sağ ol.
Selam. Duyduğuma göre akşama Noel Baba kılığına giriyormuşsunuz üsteğmenim.
Suzi, kaybol. Günaydın Levent. Nöbeti devretmedin mi hala?
Ben de o konuyu konuşmak için gelmiştim komutanım. Yusuf Üsteğmen henüz gelmedi. Cep telefonundan da aradım ama ulaşamadım.
Allah Allah. Başına bir şey gelmemiştir inşallah.
Umarım komutanım. Nöbetçi amirine de haber verdim ama hazır siz buradayken sizi...
Tamam Levent, ben ilgilenirim.
Sağ olun komutanım.
Yok kardeşim. Yok, patlak burada da değil.
Bu gidişle bütün alayı kazacağız ha.
Ben bittim ya. Ellerim su topladı. Var ya yakında kesin nasır tutacak.
Ya bir sus be ya. Bizim canımız yok mu oğlum?
Bilmem. Ben siz ikinizi odundan sanıyordum.
<laughs>
Ne bileyim lan. Hiçbir sosyal aktiviteniz yok. Hiçbir numaranız yok. Bomboş. Sıkıcı adamlar ya.
Ne yapalım yani? Göbek.